Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi önümüzde mbot iki var.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Yılmaz. Technobeyin Akademi eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda mbot ikinin kurulumunu Yavuz Selim'le beraber gerçekleştireceğiz. Küçük de olsa basit bir algoritma üretip mBot'umuzu hareket ettirmeye çalışacağız arkadaşlar. Mbot nedir diye sorarsanız, mBot'u Yavuz Selim'in talibi doğrultusunda satın aldım. Ben de almak istiyordum. O da istedikten sonra tabii ki bütün sular duruluyor. Haliyle bir tane mbot iki sahibi olduk şu dönemde. İnşallah gelecek dönemde de mbot iki üzerinde farklı algoritmalar üreterek küçük bir başlangıç kodlama yapabilirsin değil mi Yavuz Selim?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunun adını koydum. Yani siz de koyabilirsiniz. Böyle tatlı göründüğü için tatlış koydum adını.
Neyse tatlış olsun, bilmiyorum. mbot iki öğrenci, öğretmen, programlamaya başlayan ve programlamada kendisini geliştirmek isteyen, programlamayı daha eğlenceli hale getiren kitlerden bir tanesi arkadaşlar. mbot iki biraz sonra telefonda da göreceğiz. Scratch üç sıfır tabanlı şu dönemde evet güncellendi. üç sıfır tabanlı mBlock uygulamasıyla tamamıyla uyumlu. Bu uygulamayı telefon, tablet, bilgisayarınıza kolaylıkla yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Basit arayüzü ve sürükle bırak özelliğiyle kolaylıkla farklı algoritmalar üretebilir, projeler geliştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kutunun içeriğine geçelim ve tane tane kutunun içeriğindeki bileşenleri sizlere açıklamaya çalışayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu içeriğimiz bu şekilde ve içerisinde olan malzemelerin tamamıyla bu şekilde gösterimi yapılmış. Evet Yavuz Selim.
Birinci malzememiz arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük bir olabilir ama büyüğü de benzer bir tane mavi bir tane demir eşya.
Hı hı. Bu neyimiz oluyor? Bizim mBot'umuza ait şase, elektrostatik toz boyalı mavi bir şasemiz mevcut.
Arkadaşlar bunu o kadar açmak istiyorum ki yani hemen açmak istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane oyun konsolu gibi bir şey var. Bunu ama oyun konsoluna benzetmeyin. Bu mBot'umuzun gördüğünüz gibi şurada da gösteriyor. Bu herhalde e, uygulamaları açıyor. Ondan dolayı şimdi bunu da babama veriyorum. Babam anlatsın.
Evet, cyberpi. Bunu da bu şekilde yerleştirelim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir de kopkocaman bir şeyimiz var. Masaya böyle benzeyen bir şeyimiz var arkadaşlar. Bu böyle bunun altına gelebilir şekilde herhalde. Anlamadım ama bunu da böyle buraya koyuyoruz.
Bu da geliştirme kitimiz arkadaşlar. Şasesinin üzerine yerleştireceğiz.
Şimdi
Ve diğer eşyalarımızın bulunduğu iki farklı paket mevcut. Bu paketleri tane tane açalım bakalım.
şimdi
mBot'a ait elektrostatik toz boyalı mavi bir şasemiz mevcut. cyberpi.
Lastiklerimiz, lastiklere ait jantlarımız, geliştirme kiti, burada civata ve plastik bir tekerleğimiz mevcut arkadaşlar. Tane tane çıkartacağız.
Tornavida.
Bir tornavidamız.
Tornavida. Alış listesini açtık.
Arkadaşlar burada mevcut kutunun içeriğinde bulunan malzemelere ait detaylı bilgiler verilmiş. Bunları size kısa da olsa açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Bizim için şu an lazım olan kurulum aşaması, herhangi bir problem olmaması için buradaki kurulum aşamalarına özellikle dikkat edelim. Buradan tornavidamızı açalım. Paketi bu şekilde.
Ben takabilir miyim baba?
Yapısı da güçlüymüş. Tabii takabilirsin oğlum. Fakat bakın dikkat edin. İki farklı özellikle bir tarafı alyan, bir tarafı yıldız. Şarj kablomuz Type-C girişli. Civatalarımız farklı boyutta. Burada mevcut M-Bot'un hareket edebilmesi için plastik bir tekerlek. Bunlar da arkadaşlar bizim encoder motorlarımız. Bu şekilde bakın pin girişleri hemen arka tarafında.
Yaptım babişko.
Ultrasonik mesafe sensörü hemen şu far gibi olan yerlerin içerisinde de ledler mevcut. Yanıp söndüğünü göreceksiniz. Ve burada da ledli şuralarda görebiliyorsunuz arkadaşlar. R G B çizgi izleme sensörü. Hatta şu kısımda da yazıyor. Bakın quad R G B sensör. Motorlarımızı geliştirme kitine bağlayacağımız pin girişli data kabloları arkadaşlar. Geliştirme kitine bakın S bir, S iki, evet, S üç, S dört. dört adet servo motor bağlantısı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Açma kapama tuşu burada. Bakın on off butonu bu şekilde. Cihazımızın şarjı varmış.
Aa,
Bak ışığı yandı oğlum.
ben o ışığı görmemiştim.
Kapatalım. Hı hı. Cihazımızın hemen bu kısmında iki adet D C, iki adet de encoder motor montajı yapabilmek için pin girişleri mevcut. Kutu içeriğinde iki adet encoder motor beraber geliyor arkadaşlar. Bunların bağlantısını biraz sonra yapacağız. Bunun haricinde hemen üst kısımda görebiliyorsunuz. Lityum iyon bir bataryamız mevcut. Ve cyberpi. cyberpi gelişmiş elektronik sensörler, aktüatörler ve iletişim modüllerinin olduğu tek kartlı bir bilgisayar arkadaşlar. CyberPi'yi bir gamepad'e benzetebilirsiniz. Burada joystick'imiz mevcut. B butonu, onay butonu, A butonu da geri tuşu olarak kullanabilirsiniz. Ve hemen bu kısımda da home tuşu var arkadaşlar. L E D'li R G B bir arayüzümüz mevcut. Bir ekranımız var. Hemen alt kısımda da Wi-Fi ve Bluetooth bağlantısını sağlayan devremiz mevcut arkadaşlar. Şurada iletişim sensörleri ve hemen şu kısımda da mikrofonumuz bulunuyor. Hemen home butonunun alt kısmında Type-C girişini görebiliyoruz. Arka kısımda da speaker'ımız, hoparlörümüz mevcut arkadaşlar. Evet, parçaların tamamını bu şekilde tanıttık. Şimdi de montaj işlemlerine tane tane geçelim.
Yok gibi gözüküyor.
Tamam, düldülmüş, tamam. Bir problem yok. Düldül.
Tatlı istemek istedim.
Tamam.
Şimdi
Şimdi on off butonunu bir açalım.
çalıştı.
Evet.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Bakın bu şekilde ekranımızda açıldı arkadaşlar. Makeblock Education. Cihazımızı kontrol edebilmek için telefonu verebilir misin oğlum? Cihazımız mbot iki Scratch üç sıfır grafiksel tabanlı mBlock uygulamasıyla tamamıyla uyumlu arkadaşlar. Bakın bu şekilde Makeblock arkadaşlar. Biz kurulumunu yaptık. Makeblock. Şimdi de hemen buradan bakın cyberpi. CyberPi'mizin üzerinde
Türkçeyi açacağız. Ee, burada size seçenekler sunuyor. Yani seçenek dediğim yani
dil. Evet, bunu Türkçe olarak ayarlayalım. Buradan joystickle hareket ediyoruz ve burada kabul tuşu onayladık. Yeniden başlat, programı değiştir, ayarlar diyelim. Dil güncelle. Bakalım ne olacak? Güncelle dediğimiz zaman güncellemeler, internet bağlantısı yok. Geri gidelim. Dili halletmiştik. Yeniden başlat diyelim. Bakalım ne olacak? Bu equalizer ona göre çalışıyor bak. Nasılsın Yavuz Selim? Galatasaray marşını söylesene. Hadi. Re re re. Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bam. Aman Allah'ım ya. Equalizer'e baksana. Galatasaray dediğimiz zaman dile geldi ya. Çubuklar yukarıya kadar çıkıyor. Sen nelere kadirsin? Sarı kırmızı. Neyse. Bak home tuşu, tekrar menüye geri döndük arkadaşlar. Bakın burada home tuşu mevcut. Programı değiştir. Gökkuşağı ışıklar. Bu neymiş? Bu şekilde ışıklar gösteriyor arkadaşlar.
altından.
Renkli ekranımız. Programı değiştir diyelim. Kaleidoskoplar. Bu neymiş?
Evet.
Bu şekilde farklı şekilde de, daha doğrusu farklı renklerde dörtgen, üçgen çiziyor arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Önce üçgen çizdik. Şimdi kare çizdik. Bakalım. Şimdi de altıgen. Dörtgen çizmeye, üçgen çizmeye devam edecek. Mutlu sayım. Bakalım ne olacak? Oo. beş eksi üç. ikiyi yakaladı. Aman! beş eksi bir. Oo güzel. on dört. Yok dokuz dokuz pardon. Hadi. üç eksi iki bir. Evet güzel. Çok güzel.
Baba bir de şu oyuna bakalım mı?
bir çarpı dokuz. Çok güzel. sekiz eksi yedi bir.
Ya sen <laughs>
Çok güzel. dokuz bölü bir. dokuz. Geçelim. Programı değiştir diyelim. Mbot demo. Neymiş? Amanın. Dur bakalım. Bu şekilde çalışıyor.
İnşallah.
A ile durduruyoruz.
Çarp.
Bir saniye. Geri geriye gidiyor.
Hiç.
Bak. Bir saniye şöyle tutalım da bak.
Bana gelsin, bana bana. Dur dur.
Herhalde renk algılar.
Hı, evet.
Dönüyor bu.
Evet bak. Joystick'le yönlendiriyorsun oğlum. Evet. Bak, bak.
Aa, anladım.
Şimdi oğlum bak. Şöyle yapacaksın. Joystick'te yönünü böyle. Sağa, yukarıya, sola. Şimdi A düğmesi, bu düğmeye bas. Tekrar yapalım mı?
Hı hı.
Şimdi sola, aşağıya, yukarıya, sağa, iki defa da sola gelsin ve başlatalım.
Sıra.
mbot iki uygulamasını açalım. Makeblock uygulamasını açtık arkadaşlar. Wi-Fi bağlantısı bası, setup. Şimdi bağlan diyelim. Robota yaklaştırın ve bakın Bluetooth'ta kolaylıkla bağlandı. Wi-Fi'nin ismini girmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlı iş size bakacak. Aa, bakayım videoda kaçıncıyız ya? Kaçıncı bu video? Ay bilmiyorum ya. Unuttum. Allah'tan ay altında bir tekerlek var.
Evet, Wi-Fi girişini tamamladık arkadaşlar. Bluetooth bağlantısı da tamam. Buradan şöyle yapalım.
Oyna.
Sesle kontrol diyelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ortaya alalım. Bir saniye.
İngilizce mi konuşacağız?
Evet. Bunlardan herhangi bir tanesini söyleyebiliyoruz. Turn right. Turn left. Go back. Aman sen ne ettin yavrum? Bir şey oldu mu sana? Kuzum benim. Sen niye o kadar heyecan yapıyorsun ya?
Hı?
Yapma aslanım. Koçum benim. Niye böyle yapıyorsun ya?
Hı.
Canım bir tanem. Ya kızma bize, tamam Galatasaraylıyız diye.
Aa.
Niye bu kadar yapıyorsun? Sen Fenerliyse sıkıntı yok, tamam anlaşalım. Neyse bir de şunu yapalım oğlum. Niye ya? Hadi tatlışım benim ya. Tatlışım. Bir saniye. Bu kadar neden kızdın ya?
Bunu Aa, bilmiyorum.
Bir saniye. Ya arkadaş tamam Fenerliysen Fenerlisin. Öyle söyleseydin ya ya. Abi aklımız çıkar.
Sen beş, beşik tatlısın tamam.
Aklımız çıkacaktı.
Baba şey olmuş, eğrilmiş işte. Eğrilmiş orası. Nasıl eğrildi? Bak. Gel yerde sürelim baba. Burada şey oldu.
Bir yerde yapalım. Fenerbahçeli mbot bayağı bir kızdı bize. Sür seçeneği bu şekilde arkadaşlar. Buradan müzisyene geçelim. Evet.
Ne çalışacağım?
Burada hazır olan mesela yılbaşı diyelim.
Rota çizmek.
Çiz.
Bunu sonra e, orada bir rota çiziyorsun, işte öyle götürüyor.
Bakın bu şekilde rotamızı çizmiş ve gidiyor.
Baba ben güzel bir rota buldum.
Evet, yap bakalım. Başla.
Küçük bir tane çizmemişim ki. Şöyle başlasın. Çok gitme arkaya ya.
Videomuzu burada bitirelim mi oğlum? Sonrasında devam ederiz. Artık mbot'unu, daha doğrusu tatlışını çalıştırırsın değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun içeriği bu şekildeydi. Sizlerle beraber mbot ikinin kurulumunu ve küçük de olsa küçük algoritmalar üreterek üzerinde küçük çalışmalar yaptık. Mbot'umuzun Fenerli olduğunu öğrendik. Ne yapalım ki bize biraz kızdı Galatasaraylı olduğumuzdan dolayı. Ne yapalım? Sıkıntı yok ama güzel dans ediyor gerçekten. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Küçük de olsa bize bir teşekkür etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Değerli arkadaşlar. Bay bay yapsana bak. Bay bay. Gül bakalım. <laughs> Bak.